Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda Japonya'nın iki korku efsanesinden bahsedeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Ek olarak kanalımızın katıl butonunu aktif ettim. Eğer bize destek olmak isterseniz kanal sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan ilk efsanemize geçiyorum. bir. Kuchisake-onna, yani ağzı yırtık kadın. Bu efsane bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının bahar aylarında Japonya'da patlak vermiş ve toplumsal sorunlara sebep olmuştur. Aynı efsane iki bin dört yılında Kore'de de ün kazanmıştır ve Çin'de popüler hale gelmiştir. Efsaneye göre ağzını tamamen kapatacak bir şekilde maske takan genç kadın okuldan dönen çocuklara ben güzel miyim diye sorar. Cevap evet ise maskesini açar ve kulaklarına kadar yarık olan ağzını gösterir. Hayır, güzel değilsin diye cevap alırsa çocuğu makas ve bıçak ile anında öldürür. Eğer evet cevabını alırsa çocuğun ağzını da aynı şekilde getirir. Söylentiye göre bu kadından kurtulmak için verilebilecek tek cevap normalsin demektir. Dış görünüşü için ise gözlerinin tilkiye benzediği söylenir ve sesi de kediye benzetilir. Bazı insanlar boyunun iki metreden uzun olduğunu belirtmiştir. Kan lekelerini göstermeyen kırmızı kıyafetleri tercih ettiği söylenir ya da tam tersi beyaz kıyafetler tercih ettiğini söyleyenler de vardır. Genelde kırmızı topuklu ayakkabı, kırmızı bere ile de göründüğü söylenir. Tokyo'nun çeşitli semtlerinde söylentiler değişmektedir. Gerçekte nasıl göründüğünü kimse bilmiyor. İnsanlar yarık ağızlı kadının üç kardeş olduğuna inanıyor ve efsanenin doğuşunun farklı sebepleri olduğunu söylüyor. İlk görüş, birinci kardeşin ağzının iki tarafının da yarık olduğunu, ikincisinin ise ağzının sadece tek tarafının yarık olduğunu, son kardeşinin ise makyaj yaparak ağzını şekillendirdiği söylenir. Bu üç kardeş yoldan geçen insanları durdurup en güzel hangimiz diye sorar ve aralarından birini seçerse eğer diğer ikisi tarafından öldürülür. Bir diğer görüş ise şöyledir. Üç kız kardeş birlikte estetik ameliyatı olmaya karar verir ve yalnızca sadece birinin ameliyatı başarısızlıkla sonuçlanır. Bunun sonucunda ağzı yırtılır. Ağzı yırtılan kız kardeş kıskançlıktan ve sinirden deliye döner ve etraftaki insanlara saldırmaya, ağızlarını kendisininki gibi yapmaya başlar. Eğer kan grubunuz sıfır ise şanslısınız. Çünkü kan grubu sıfır olan insanlara saldırmadığı belirtilir.
Peki bu kadından sorunsuz bir şekilde nasıl kurtulabiliriz? İlk yöntem avuç içinize Japonca'da köpek anlamına gelen karakteri yazdıktan sonra ona gösterip kaçmaktır. Ya da köpek geliyor diye bağırmaktır. İkinci yöntem ise kozmetik mağazalarına kaçmak ya da bir binanın ikinci katına çıkmak, tırmanmaktır. Çünkü bu gibi yerlere erişemediği söylenir. Üçüncü yöntem ise üç kez pomat diye seslenmektir. Bazı insanlar altı kez seslenmek gerektiğini söyler. Siz bir gün olur da karşılaşırsanız işinizi garantiye alıp altı kez söyleyebilirsiniz. Bu kadının pomat kelimesinden korkmasının sebebi estetik ameliyatına giren doktorunun çok fazla pomat kullanması ve kokmasıdır. Bu yüzden bu kokudan korkar ve nefret eder. İkinci efsanemize geçiyorum arkadaşlar. Bu efsane hakkında birçok söylem var ama ben size en yaygın olanından bahsedeceğim. Adı bilinmeyen küçük bir kız okulunda her zaman zorbalığa uğrar ve kendini rahatlatmak için tren istasyonuna gider. Ancak durum daha da kötüye gider ve küçük kız tren raylarına düşer. Sonucunda vücudunun yarısını trenin üstünden geçmesi sonucunda kaybeder. Ve efsane bu şekilde başlar. İnsanlar bu kıza Teke Teke adını vermiştir. Çünkü tıpkı teke keçisi gibi ses çıkartır. Bu kızın bacakları olmamasına rağmen çok hızlı olduğu söylenir. Hatta bir otomobil ile kaçmaya çalışsanız bile kurtulma imkanınız yoktur. Yakalarsa size bir bilmece soracaktır. Eğer ki bilirseniz kurtulma şansınız olabilir. Eğer bilemezseniz sizi de kendi vücudu gibi ikiye böler. Bir söyleme göre insanlar teke tekenin ona zorbalık yapanlardan intikam almadan asla durmayacağını söyler. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha çok Japon efsanesi gelsin isterseniz bana yorumlardan bildirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, ışıkla kalın.